Sizlerleyiz. Bugünkü konumuz kaynak işleri. Kaynak işleri. A sınıfı, B sınıfı ve C sınıfına bir soru soruluyor. İş yeri hekimi ve diğer sağlık personeline buradan soru gelmiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkadaşlar yeni düzende bundan sonra anlatacağımız ders anlatım videolarını sadece kanala abone olanlar görebilecek. Bu yüzden sizden ricam arkadaşlar kanalımıza abone olun. Çünkü haftaya kimyasal hafta sonunda olabilir, yapı işleri gibi iki önemli konuyu anlatacağız. Arkadaşlar bir de kalan konularımızı anlatacağız. Saygıdeğer arkadaşlar, ufak bir hatırlatma. 1 Mayıs ile 16 Mayıs arasında soru çözüm kampımız olacaktır. Her gün deneme çözümü olacaktır. Fiyat çok uygun, 1500 TL. Mutlaka yazılmanızı tavsiye ediyorum. Görseldeki numaraları arayarak detaylı bilgi alabilir, kayıt oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Soru çözüm kampı, hızlandırılmış kamp katılmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi konumuza bakalım. Kaynak işlerinde iş sağlığı ve güvenliği. Arkadaşlar kimine göre bu konu çok zor. Ama saygıdeğer arkadaşlar belli başlı bazı unsurları öğrendikten sonra bu konu aslında kolaydır. Sınavlarda en çok sorulan bu dönemde sorulacak soru tarzlarına hemen bakalım. Elektrik ark kaynağının çarpılma olayı makina boşta çalışırken meydana gelir. Bunun nedeni genellikle kaynak yapılırken ark gerilimi 20-30 volt arasındadır. Boşta çalışma volt, boşta çalışma gerilimi kaç volttur? Arkadaşlar bakın, kaynak şu şekilde saygıdeğer arkadaşlar, öncelikle hayal edelim. Mesela şu oksijen tüpü, şu asetilen tüpü, şuradan gaz veriliyor, şuradan da gaz veriliyor. Bunlar burada birleşiyor. Şöyle birleşiyor saygıdeğer arkadaşlar. Buradan yüksek bir ısı açığa çıkıyor. Buradaki ısı arkadaşlar şöyle çubuğu, demiri gibi ilgili maddeyi eritiyor. Erittikten sonra saygıdeğer arkadaşlar şöyle yapışma oluyor. İstediğiniz cihazda, istediğiniz makinede, istediğiniz yerde. Yani kaynağın özetle amacı budur arkadaşlar. Tabi bu kaynak çeşitleri bazen elektrikli oluyor, bazen gaz oluyor, bazen gaz ve kaynak oluyor. Buradaki riskler ve tehlikeler oluyor gibi sınavda sorulacak sorular bunlardır. Arkadaşlar mutlaka not alalım. Boşta çalışma voltajı. Bakın normalde Çalışma yapılırken 20 ila 30 volt ama boşta çalışma voltajı 65 ila 100 volttur. Not alalım. 65 100 iki defa ÖSYM tarafından sorulmuştur. Arkadaşlar bakın burada işlem yaptığınızda 20 ila 30 ama işlem yapmadığınızda normal olarak boşta tuttuğunuzda 65 ila 100. En çok arkadaşlar riskler boşta çalışma esnasında olur. Birinci öğrenmem gereken not boşta çalışma voltajı 65-10. İkinci soru tarzı kaynak ışınları. Kaynak esnasında bazı ışın oranları verilmiştir. Buna göre hangileri doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar kaynak yaptığımızda kaynak hayal edelim. Bazı ışınlar açığa alınır, meydana gelir. Bunlar kaynak esnasında %60 kızılötesi, %30 görünen ışık, %10 mor ötesi, diğer ismi ultraviyole. Yani kaynak ışınlarında şöyle kuralımız var. 60, 30, 10 kuralı. 60 yarısı, 30 diğeri 10 kuralı. %60 kızılötesi, diğer ismi infrared, kızıl ötesi, diğer ismi infrared. %30 görünen ışık, diğer ismi parlak ışık, görünen ışık, diğer ismi parlak ışık. %10 mor ötesi, diğer ismi ultraviyole. Arkadaşlar ışın sorulduğunda 60, 30, 10 kuralını yazdım. %60 kızılötesi, %30 görünen, diğeri mor ötesi. Saygıdeğer arkadaşlar. Dolayısıyla seçeneğe bakalım. 60, 30, 10 kuralını yazdım. %60 kızılötesi demiş. Doğru. %30 görünen doğru. %10 mor ötesi doğru. Dolayısıyla hepsi doğrudur. Bakın. İkinci soru çeşidi bu şekilde. Saygıdeğer arkadaşlar, ışın oranları ÖSYM tarafından 3 defa sorulmuş. En çok sorulan soru tarzı. Kaynak türleri. Bakın. Kaynak türleri 1. Elektrik akımı ile yapılan kaynak türleri. 2. Gaz ile yapılan kaynak türleri.
3. Hem elektrik hem gaz ile yapılan kaynak türleri. Bakın burada öğrenmeniz gereken bunlardır arkadaşlar. Çünkü genelde çoğunlukla kaynaklar elektrikle yapılıyor. Bakın elektrik ark kaynağı, tozaltı kaynağı, punta kaynağı, basınç ve pres kaynağı, elektrikli makara kaynağı gibi. Ama oksiasetilen ve gazla eritme pres kaynağı sadece gazla yapılır. Burayı öğrenelim. TIG, WIG kaynağı, plazma, ark kaynağı, MIG kaynağı bunlar hem elektrik hem de gaz ile yapılır saygıdeğer arkadaşlar. Dikkat edelim. Sorumuza bakalım. Aşağıdaki kaynak türlerinden hangisi elektrik akımı ile yapılan kaynak türü değildir? Arkadaşlar, elektrik ark kaynağı, tozaltı kaynağı, punta kaynağı, basınç ve pres kaynağı, oksiasetilen. Oksiasetilene ne dedik? Sadece gaz dedik saygıdeğer arkadaşlar. Tamam mı? Bakın. Az olanı ezberleyelim. Oksiasetilen, gazla eritme pres. Bunlar gaz. Geriye kalan elektrik. TIG, WIG, plazma ark, MIG bunlar hem elektrik hem gaz. Önemli soru çeşidi. Diğer soru çeşitimize bakalım arkadaşlar. Bu da sınavda en çok sorulan soru çeşididir. Bana göre bu dönem buradan soru gelecektir. Dikkat edelim. Arkadaşlar kaynak işlerinde yanıcı gazlar, yakıcı gazlar, koruyucu gazlar. Bunlara bakalım. Bakın yanıcı gazlar daha çoktur. LPG, doğalgaz, asetilen, hidrojen, hava gazı gibi. Bunlar yanıcı gazlar arkadaşlar. Bakın en çok sorulan asetilen ve hidrojen ve LPG ve doğalgaz. Birçok yanıcı gaz var ama sınav için en çok sorulan bunlardır. Yakıcı gaz. Bakın yakıcı gaz sadece oksijen. Oksijen gördük yakıcı. Oksijen gördük direkt yakıcı. Bakın yakıcı başka yok. Oksijen gördük yakıcı. Bitti. Oksijen gördük yakıcı. Koruyucu gaz çok karıştırılıyor. Bu şekilde ezberleyeceğiz. Bakın argon. Bakın şöyle bir koruma etkisini düşüneceğiz. Şöyle bir kalkan oluşturuluyor. Şöyle bir kalkan oluşturuluyor. Helyum. Şöyle bir kalkan oluşturuluyor. Şöyle bir kalkan oluşturuluyor. Koruma. Bir de karbon dioksit. Bunlar Koruyucu gazdır arkadaşlar. Tamam mı? Hemen bakalım. LPG yanıcı. Doğru. CNG diğer ismi doğalgaz. Doğru. Hidrojen yanıcı. Doğru. Oksijen koruyucu demiş. Yanlış. Oksijen yakıcı olacak. Argon koruyucu, bakın şuradaki O harfinden dolayı koruyucu olduğunu anlıyorum. Diğer koruyucu gazlar nelerdi? Argon, helyum, karbon dioksit. Bakın saygıdeğer arkadaşlar. Şöyle argonun O harfinden aklımıza gelsin. Helyumun U harfinden aklımıza gelsin. Koruyucu oldu. Yanıcı gazlar nelerdi? Hocam LPG, doğalgaz yani diğer ismi CNG, hidrojen, asetilen. Yakıcı gaz sadece oksijen. Bitti. En çok sorunun sorulduğu soru çeşidi. Bu dönemde buradan soru bekliyoruz saygıdeğer arkadaşlar. Kaynak ile alakalı en son notumuz. Hocam bu sorular yeter mi? Yeterdir arkadaşlar. Bakın sürekli bana soruyorsunuz hocam yeter mi? Evet arkadaşlar yeter. Yetmeyecek konularda zaten uzun uzun anlatıyorum. İş ekipmanlarından daha çok soru çözdüm. Temel hukuktan daha çok soru çözdüm. Mesela kimyayı 4 parça şeklinde anlatacağım. Yapı işlerini 3 parça şeklinde anlatacağım. Yani yettiği kadar anlatıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kaynak dumanında azot oksit, karbon monoksit, karbon dioksit, ozon, argon, helyum. Arkadaşlar açığa çıkan gazlardır. Tamam mı? Bakın not alın. Azot oksit, karbon monoksit, karbon dioksit, ozon, argon, helyum açığa çıkan gazlardır. Kaynak dumanı olarak adlandırılır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir sonraki derste yeni bir konumuz olacaktır. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Yayını beğendiyseniz, dersi beğendiyseniz beğenmenizi istiyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.